Şunu bunu seçelim derken sesleri yükseliyor. Ve Allahu Teala Hucurat suresinin 2. ayetini indiriyor. Allah Resulü'nün yanında diyor arkadaşınızla konuşur gibidir konuşmayın. Sesinizi diyor onun sesinin üzerine çıkartmayın. Velev ki diyor siz farkında olmadan diyor amelleriniz diyor boşa gider. Dikkat edin, bu ayetin muhatabı kim? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer. Amelleriniz diyor bak boşa gider. Helak olursunuz. Ateş ehlinden olursunuz. Dikkat edin. Bunun daha ötesinde daha dehşet bir durum. Adama ayet söylüyorsun, bana mantıksız geliyor. Hadis söylüyorsun, zayıftır belki. Hadis söylüyorsun, bence belki öyle değildir diyor. Bu Allah Resulü'nün sesinin üzerine ses çıkartmaktan daha fazla bir durum. Veya adam ehli olmadığı bir durumda konuşuyor mesela. Fıkıh konusunda, akide konusunda. Ehli değil ama konuşuyor. Ama o konuşmasının ne manaya geldiğini bilmiyor. Allah böyle diyor. Allah Resulü böyle diyor. İmam Şafii rahimullah diyor ki bir cahil veya ehli olmayan bir konuda bir şey söylese diyor, velev ki tuttursa dahi diyor, o yanılmıştır diyor. Yanlış yapmıştır. O yanılmıştır diyor. İnsan bildiği şeyin alimidir, bilmediği şeyin cahilidir. İnsan bildiği şeyler hakkında konuşması lazım. Bilmediği şeylerden uzak duracak. Mesela Özgür bazen bana soru soruyor. Ben diyorum ki bana sorma fıkıh konusunda, Abdullah'a sor. Veya Kur'an konusunda bir şey mi söyleyeceksin? Ömer'e sor. Yani bir konu hakkında insanın bilgisi varsa konuşsun, yoksa konuşmasın kardeşim. Bu din bencelere kalmamış. Herkes kafasına göre bir şey konuşamaz. Ama nedense herkes alimdir. Nereden duydun? Falan kes söyledi. Ya arkadaş falan kes Buhari Müslim mi? Subhanallah. Dedik ki bir ayet indi. Nasıl bir ayet? Amelleriniz diyor boşa gider. Sohbetin başında ne dedim? Sabit bin Kays gür sesli bir insan. Sesi yüksek bir insan. O bu ayetin indiği günde bir yerden bir yere gidiyor. Duyuyor ki böyle bir ayet inmiş. Dizlerinin bağı çözülüyor Sabit'in. Yıkılıyor adeta. Kendi kendine diyor ki eyvah diyor ben helak oldum diyor. Benim diyor amellerim boşa gitti diyor. Ben diyor ateş ehlindenim diyor. Ben cehennemliyim diyor. Onu gören bir sahabi diyor ki ey Sabit diyor bezin arttı diyor. Yani bembeyaz oldun sen diyor.
O da diyor ki hiç sorma, hiç sorma diyor. Ben diyor Allah Resulü'nün yanında diyor sesimi çok yüksek bir şekilde kullanırdım, konuşurdum diyor. Bu ayet bana muhataptır diyor. Sabit diyor artık diyor cehennem ehlindendir diyor. Benim diyor hüznüm budur. Yıkılıyor Sabit. Ama bizlerdeki durum nasıl? Biz bir ayet, bir hadis duyarsa hemen başkalarına giydiriyoruz. Ben anlatmıyor zaten. Onu anlatıyor veya filan kesi anlatıyor. Ya hiç sana bir pay yok mu bu Kur'an'dan? Bu ayetler Hristiyanları anlatıyor, bu ayetler Yahudileri anlatıyor, bu ayetler münafıkları anlatıyor. Bu ayetler işte şunları anlatıyor. Yani bize bir şey kalmadı bu Kur'an hani öğüttü iman edenler için. Bizim öğüdümüz yok mu? Sabit bin Kays hüzünlü, kederli, ağlar bir şekilde evine doğru koşturuyor. Onun eşi Abdullah binti Cemile, eşinin adı Cemile'ydi. İçeri girer girmez kendi odasına geçiyor Sabit bin Kays. Sürgüleri çekiyor, kilitliyor kapıyı. Hatta kapıya çiviler çakıyor. Hanımı ne oldu diyor ey Sabit. Hiç sorma diyor, hiç sorma ey hanım diyor. Ben diyor ateş ehlindenmişim. Ben cehennem ehlindenmişim. Niye diyor? Böyle bir ayet indi diyor. Sesi gür kimdir diyor şu Medine'de. Benim diyor. Sabit bin Kays öyle bir insandı ki, öyle bir muttaki birisiydi ki münafıklara karşı, Yahudilere karşı en ufak bir şey duydu mu Allah Resulü'nün onu incitecek, ona karşı bir söz duydu mu? Hemen nerede yüksek bir yer vardı, Sabit bin Kays oraya çıkıyordu ve Allah Resulü'nün tabiri caizse avukatlığını yapıyordu ve onlara şiirleriyle tokat derecesinde sözler söylüyordu. Şiirleriyle o Yahudi ve münafıkları tokatlıyordu Sabit bin Kays. Allah Münafıkun suresinde ne diyor? İzzet, şeref Allah'ındır, Resulünündür ve ona tabi olan müminlerindir. İzzetli, şerefli bir şekilde tıpkı ismi gibi sabit, tıpkı bugünkü Toroslar gibi sabit bir şekilde o müşriklerin, o kafirlerin karşısında Allah Resulü'nü küçük küçük tepeciklerin üstüne çıkıp haykırıyordu, savunuyordu Allah Resulü'nü. Öyle boşuna ona demiyorlardı Allah Resulü'nün şairi. Hatibul Resulillah. Allah Resulü'nün hatibiydi o. Boş bir insan değildi Sabit bin Kays. Heyetler geliyordu 9. yılda, hicretin 9. yılında.
Heyetler kendiyle beraber goya Allah Resulü'nü incitecek, üzecek veya davasının boş olduğunu ispatlayacak şairler, hatipler kendileriyle beraber getiriyorlardı. Allah Resulü'nü dinledikten sonra onlar, ey Allah'ın Nebisi, eğer diyor izin verirsen bizim şairimiz konuşsun. O şair de, onların şairi de çıkıp Allah Resulü'nü incitecek, davasını küçük düşürecek şiirleri harmanlayıp söylüyordu. Allah Resulü onlar sözlerini bitirdikten sonra ey Sabit diyor, kum ya Sabit feecibhu, kalk diyor, konuş. Sabit tıpkı dediğim gibi Toros dağları gibi dimdik kalkıp onlara Allah Resulü'nün kim olduğunu şiirleriyle haykırıyordu. O konuştukça, o şiir okudukça Allah Resulü'nün yüzü gülüyordu. Gülümsüyordu. Yüzünü güldürüyordu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bizler sohbet 40 dakikayı geçmesin diye geçen haftalarda Hubeyb'in hayatını anlatırken önemli bir kesitini geçmişim. Allah beni ve sizi affetsin. Kafirlere karşı dimdik durulması konusu açıldı ya. Hubeyb'i şehit etmeden önce ona yanaşıp dediler ki idam edilmeden önce herkese sorulur diyor. Ölmeden önce diyor bir isteğin var mı ey Hubeyb? Hubeyb de evet diyor var. 2 rekat diyor namaz kılmak istiyorum. Hubeyb'i çözüyorlar. Hubeyb normal bir sürede 2 rekat namazını kılıyor. Selamını verdikten sonra o müşriklere, o gün orada Ebu Süfyan vardı, müşriklerin uluları vardı. Onlara dönüp diyordu ki vallahi sizin Hubeyb ölümden korktu da namazı uzattı demeyeceğinizi bilsem diyor, ben diyor namazımı uzattıkça uzatacaktım diyor. Ama diyor siz diyor böyle bir söz söyleyeceksiniz diye diyor namazımı uzatmadım diyor. Ebu Süfyan diyor, o olayı aktarıyor bize. Ben diyor o kadar reisle, beyle, kralla oturdum. Hubeyb'deki diyor izzeti, şerefi, şecaatı diyor onların hiçbirinde görmedim. Ve diyor o kadar melik, kral gördüm. Allah Resulüne bu kadar bağlı çevresinde olan hiçbir melik görmedim. Allah Resulüne bu kadar bağlılar. Sizin diyor Hubeyb ölümden korktu da namazı uzattı demeyeceğinizi bilseydim diyor vallahi diyor namazı uzatacaktım.
İşte izzet ve şeref. İzzeti ve şerefin tarifini bizler sahabide görüyoruz. Sabit bin Kays o ayeti duyar duymaz ne yapıyor? Evine çekiliyor. Sürgüleri çekiyor. Kilitliyor kapıları. Hatta çiviler çakıyor kapılara. Eşi Cemile'ye diyor ki vallahi Allah Resulü buraya gelmeden veya ondan bir emir gelmeden diyor ben dışarı çıkmayacağım. Ben diyor helak oldum. Kapıları üzerine kilitledikten sonra acı acı ağlamaya başlıyor Sabit. Subhanallah ya Rabbi, bunlarda nasıl bir yürek var? Nasıl bir hesap duygusu içerisindeler? Nasıl bir hesapla hesabını yapıyorlar? Günümüz insanlarınıza baksanız Allah için. Ufak tefek hesapları ne yapmış adam kendine dert edinmiş. Adamın hesabı ne? Sigortalı bir işte çalışıyor. Kızın hesabı ne? Evi olan biriyle evlenmek istiyorum. Bir de işi olsun. Adamın başka bir derdine bakıyorsun, arabam olsun. Veya bakıyorsun insanların sırtına basa basa bir yere varmak istiyor. Böyle saçma sapan hesaplarla hesaplanmış ucuz insanlar var maalesef çevremizde. Ben her zaman derim, insanı kalitesini belirleyen, Allah katındaki kalitesini belirleyen o adamın derdidir, hedefidir. Bir adamın sigortalı bir iş gibi, araba gibi, ev gibi bir derdi varsa bu adamın Allah katında nasıl bir değeri olabilir ki? Nasıl bir değer olabilir? Senin şu dünya içerisinde belki okyanustan bir damladır senin derdin dünyaya nazaran. Allah bu dünyaya zaten sivrisineğin kanadı kadar değer vermiyor ki. Senin derdine mi değer versin? Sana mı değer versin? Bir adamın derdi ise şehit olmaksa veya Firdevs'e adın cennetleri ise veya Allah'ın dini bütün beldelere hakim olsun, tevhid bayrakları her ülkede dalgalansın diye bir derdi varsa adamın, o adam işte Allah katında kaliteli bir insandır. Kaliteli bir Müslümandır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, insanlardan öyleleri vardır ki diyor, heybetlidir, güzel giyinir, makamı vardır insanlar arasında ama diyor o adamın diyor Allah katında diyor sivrisineğin kanadı kadar değeri yoktur diyor. Sivrisinek kadar değeri yoktur o adamın.
Boylu postlu olabilir, güzel giyiniyor olabilir, makamı olabilir. İnsanlar değer veriyor olabilir, kıskanabilir. Hani Musa'nın İsrailoğulları ne yapıyordu? Karun diyor ne güzel bir insan diyor. Keşke onun malı bizde de olsun. Musa Aleyhisselam ne diyor? Yazıklar olsun size. Allah katındaki nimetleri niye dert edinmiyorsunuz demek istiyor. Yazıklar olsun size. Sahabinin derdine bakar mısınız? Adam ne yaptı? Ayeti hemen üstüne aldı. Beni anlatıyor dedi direkt. Bu ayet benim muhatabım. Ve bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Sabit nerede diyor. Hatibim nerede diyor. Hasta mıdır diyor. Sabit'i diyor gören var mı? Sahabi diyor ki sorma sorma diyor ey Allah'ın Resulü diyor. Sabit diyor kendini diyor eve kapattı. Kilitledi diyor kapıları üstüne. Sürgüleri çekti diyor. Çiviler çaktı diyor. Acı acı diyor ağlıyor. Kendini diyor harap etti diyor Sabit. Niye diyor ne oldu ki diyor. Hucurat suresinin 2. ayeti diyor kendisi için indiğini söylüyor ey Allah'ın Resulü. Hayır diyor. Hayır diyor öyle değil öyle değil diyor. Sabit'i anlatmıyor bu ayet. Gidin diyor Sabit'i getirin diyor. Gidin diyor getirin. Birkaç kişi Sabit'in evinin önüne gelip Sabit'e sesleniyor. Bağırıyorlar. Ya Sabit diyor. Sen diyor ateş ehlinden değilmişsin diyor ya Sabit. Allah Resulü diyor seni çağırıyor. Diyor Allah Resulü mü beni çağırıyor? Evet diyor. Sen diyor cehennem ehlinden değilmişsin diyor ey Sabit. Şaşırıyor Sabit. Sürgüleri çekiyor. Kilitleri açıyor Sabit. Çaktığı çivileri söküyor. Allah Resulü'nün yanına gidiyor. Allah Resulü'nü görünce mescitte ağlaması artıyor Sabit'in. Sözler boğazına düğümleniyor Sabit'in. O konuşunca rüzgarın bile sustuğu, Medinelilerin sustuğu, Medine'nin kendisine kulak kesildiği o kişi artık konuşamaz hale geliyor. Allah Resulü Sabit'i nasıl görüyor? Ya Sabit diyor ne oldu sana? Sabit bin Kays dedi ki hiç sorma diyor ey Allah'ın Resulü diyor, ben ateş ehlindenmişim. Ben cehennemlikmişim. Yok diyor ya Sabit diyor o ayet diyor senin muhatabın değil. Seninle bir ilgisi yok diyor bu ayetin. Gel diyor otur. Tıpkı Allah Resulü bir çocuğu susturur gibi, bir çocuğu teselli eder gibi Sabit'i karşısına oturuyor, oturtturuyor. Ya Sabit diyor, sen diyor ateş ehlinden değilsin diyor. Boşuna endişelendin diyor. Ya Sabit diyor sen diyor cennet ehlindensin. Sen diyor cennetliksin diyor ya Sabit. Subhanallah.
Sabit'e müjdeyi veren kim? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Korkma diyor, sen cennet ehlindensin. Ve Sabit diyor, Allah gaybı açtıkça açıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Ey Sabit diyor, ister misin diyor, hamd edilecek bir hayatın olsun. Sonra da diyor Allah yolunda şehit düşesin diyor. İster misin? Nasıl istemem diyor ey Allah Resulü. Sen diyor öyle yaşayacaksın. Sabit bin Kays Allah Resulü'nden o müjdeyi alıyor. Ve bir gün yine bir ayet iniyor. Kibirlenmeyi nehyedecek, yasaklayacak Lokman Suresinin 18. ayeti iniyor. Allah diyor böbürlenerek yeryüzünde yürüyen ve kendini beğenip böbürlenen hiç kimseyi sevmez. Sabit bin Kays bu ayeti yine bizim alışık olmadığımız bir durum üstüne alıyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben diyor güzel giyinmeyi seven, güzel elbiseler giyinmeyi seven bir kişiyim diyor. Temiz giyinmeyi seviyorum diyor. Yani diyor biliyorum kibirden diyor nehyolunduk. Yasaklandı bu bizim için. Peki diyor güzel giyinmek de kibirden midir? Yok diyor ya Sabit diyor. Allah diyor güzeldir. Güzel olanı sever. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam arkadaşlarıyla dahi görüşeceği zaman Ayşe annemiz anlatıyor, diyor ki bizim evimizde diyor bir su küpü vardı, su küpü. Allah Resulü ne zaman ashabın karşısına çıkacaksa gidiyordu su küpüne eğilip saçını başını üstünü düzeltiyordu. Sudan kendini görüyordu, üstünü düzeltiyordu. Ey Allah'ın Resulü diyor, sen diyor arkadaşların içinden mi süsleniyorsun? Evet diyor, Müslüman adam her zaman temiz olur, şık olur, güzel giyinir. Ama maalesef bu konuda da yani bazı insanlar sınıfta kalmış. Müslüman temiz olması lazım. Şık giyinmesi lazım. Hani fakirlik temizliğin önüne geçilecek bir durum değil ki. Fakir olabilirsin. Bari elbisen temiz olsun. Yani komiklik olsun diye söylemiyorum. Adamın bir tırnağı var. Hançer gibi. Bir tırnak uzatmış. Ayak tırnakları top oynasa topu patlatacak. O tırnaklarla. Yani bir Müslüman ahlakına yakışır mı bu? Bir koltuk altı var adam uzatıyor, <laughs> bilmiyorum. Uzatıyor mu acaba? Saçından uzun adam ya. Subhanallah. Ya bu Müslüman ahlakı mı? Kimi alimlere göre cuma günü gusletmek vaciptir, farzdır.
Temiz giyinmiyor adam. Yani subhanallah, bu Müslüman ahlakı değil ya. Sabit bin Kays güzel giyinirdi, temiz giyinirdi. Allah Resulü ne yaptı? Onu tasdikledi. Sen doğru yapıyorsun, güzel yapıyorsun. Hazreti Ömer diyor ki, kişi diyor kazandığının yarısını diyor güzel kokuya harcasa diyor israf etmiş sayılmaz. Bak bir adam diyelim ki aylık 2000 lira para alıyor. 1 milyarına gidip parfüm alsa kendine diyor Hazreti Ömer diyor israf etmiş sayılmaz. O kadar ki yani önemli. Adam dişini fırçalamıyor ya. Altın kaplama sanki adamın dişleri. Acaba en son ne zaman fırçaladı? İnsan merak ediyor. Bir ağız kokusu var adamın. Yani bu yani subhanallah şey olsun diye söylemiyorum ha. Hani kişileri kastederek veya öyle gördüklerimi söylüyorum. Adam ağız kokusu var, adamın yanına yanaşılmıyor subhanallah. Ya bu Müslüman ahlakı mıdır? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki müminin vasıflarını anlatırken diyor ki müminin yanına girildiği zaman diyor o kişi diyor kendini sanki güzel bir bahçeye girmiş gibi hissetmesi lazım. Adamın yanına giriyorsun, adam başlıyor dertlerini anlatmaya. Ben senin derdini dinlemek zorundayım. Yok yani dertleşilebilir, ben bunu demiyorum. Bu sıkıntı değil. Müslüman Müslümanın derdini dinlemeli. Bu güzel bir şey. Ama niye durduk yere veya sıkıntılarını anlatıyorsun, adamı bunaltıyorsun? Veya niye giyinişine, yüzüne, eline filan dikkat etmiyorsun, adamı rahatsız ediyorsun görünüşünde? Hani güzel bir bahçeye girilecek gibiydi müminin yanı. Yani temizlik konusunda da bizler maalesef biraz geride kalmışız. Bu konuya da dikkat etmek lazım. Yani yeri gelmişken söylüyorum. Ve bir haber geliyor. Medine çalkalanıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat etti diye haber geliyor Medine'ye. Yıkılanlar arasında tabii ki Sabit bin Kays da var. Yıkılıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra. Sahabi dağılıyor. Hazreti Ömer biliyorsunuz Allah Resulü kim öldü dese diyor, ben onun diyor kellesini uçuracağım. Hazreti Osman bir köşede ağlıyor, Hazreti Ali bir köşede yıkılmış. Liderliğin gerektirdiği ümmetin en hayırlı kişisi olmayı hak eden Hazreti Ebu Bekir Medine'nin dışında bir evi vardı.
O evindeyken haberi duyuyor. Koştura koştura tabii ki geliyor. Allah Resulü'nün yanına giriyor. Üstündeki bezi açıyor. Allah Resulü'nü alnından öpüyor. Ve ona diyor ki sen diyor yaşarken de güzeldin, diriyken de güzeldin, vefat ettikten sonra da güzelsin. Üstünü örtüyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halife seçiliyor Hazreti Ebu Bekir. Ondan sonra Hazreti Ebu Bekir'in 2 yıl 4 ayda Allah alem bir halifelik süreci var ama çok sıkıntılı, çalkantılı bir dönem. Gün geliyor, çatıyor. Yamame Savaşı oluyor. Yamame Savaşı. Yamame Savaşı Müseylemetül Kezzab'ın yandaşları. Yani İslam tarihinde çok zor olan savaşlardan bir tanesidir Yamame Savaşı. Müseyleme yalancı bir peygamber, yani yalancı bir peygamberlik iddiasında bulunmuş. Ben peygamberim diyor. Ve işin ilginç yanı 40 bin taraftar bulmuş kendine. 40 bin kişi yanında. Onun kabilesinden olan bir kişi onun yalancı olduğunu biliyor ama yine de soru soruyor. Diyor ki sana diyor ne zaman vahiy geliyor, melek ne zaman yanına geliyor? Diyor gündüzleri geliyor. Allah-u alem. Diyor ki gündüzleri geliyor. Sen yalan söylüyorsun. Melek diyor istese gece de geliyor. Sen yalancısın diyor. Ben hiç diyor kendini diyor sıkma diyor, uğraşma diyor. Ben biliyorum sen yalancısın. Ama diyor benim diyor kavmimin yalancısı diyor onların en doğrusundan benim için daha sevimlidir diyor. Bu savaşta diyor biz senin yanında duracağız diyor. Yani kavmiyetçilik, ırkçılık ön plana. Sırf ırkçılık uğruna adamın yanında duruyorlar. 40 bin kişi İslam ordusunun 3-4 katı neredeyse. Öyle bir ordu hazırlanmış. 40 bin kişi. Irkçılık deyince mesela insanların aklına hep kendi milletim, kendi devletim, şu bu aklına geliyor. Irkın için faydalı bir şey yapacaksan, ırkın için hayırlı bir iş yapacaksan Selman-ı Farisi'nin yaptığı gibi. Selman-ı Farisi onlarla karşılaştığında ne diyor? Diyor ki vallahi ben de sizin gibi diyor bir mecusiydim. Ama diyor ben hakkı aradım ve buldum diyor. Sizler de diyor İslam'a girin, İslam'a tabi olun. Kurtuluş vallahi buradadır diyor. Hayatından birkaç kesit anlatıyor. Yalvarırcasına kavmini ne yapıyor? İslam'a davet ediyor.
Bizim de kavmimiz için yapabileceğimiz en iyi şeylerden bir tanesi veya en iyisi onları İslam'a davet etmek veya İslam içerisindeyseler İslam'ın ne olduğunu onlara anlatmak. Mevdudi Rahimullah diyor ya, biz diyor sadece diyor kafirleri İslam'a davet etmiyoruz diyor. Biz Müslümanları da İslam'a davet ediyoruz. Yemame Savaşı çok zor bir savaş. Sabit bin Kays Yamame Savaşı'nın akşamında ne yapıyor? Kefenin sırtına alıyor. Hanut denilen bir koku var, hanut. Zaferan gibi bir koku. Ölülere sürülen bir koku. Üstüne ne yapıyor? Sürüyor. Bunun mesajı şu aslında. Ebu Dücane gibi, Ebu Katade gibi, Kaka bin Amr gibi sahabiler hanut kokusunu üzerlerine sürürdü. Bu müşriklere aslında bir mesajdı. Nasıl bir mesaj? Biz buraya ölmek için geldik. Yani kaçıp gideceğiz diye bir şey yok diyor. Biz buraya ölmek için geldik. Hatta müşrikleri muhatap alıp ne diyordu onlara? Ebu Dücane gibi sahabiler, Sabit bin Kays gibi sahabiler. Sizler diyor şu tapındığınız dünyada diyor biz çok yaşadık. Çok yaşadık. Bak diyor bizler kefenlerimizi üzerimize aldık. Ölüm kokusunu da üzerimize sürdük. Bizler buraya diyor ölmeye geldik. Ya zafer ya ölüm. Bizler diyor sizin şu tapındığınız dünyayı, dert edindiğiniz dünyada diyor çok bile yaşadık. Çok bile yaşadık diyor. Bizler diyor Rabbimizi özledik. Bizler cenneti özledik. Bizler ahireti özledik. Ahiret için varız diyorlar. En iyilerimiz dahi diyorum ya, sahabi anlamakta güçlük çekiyor. Hasan-ı Basri rahimehullah ne diyor? Siz diyor sahabiyi görseydiniz deli derdiniz. Ama sahabi diyor sizi görseydi tabiine söylüyor ha. En hayırlı ikinci nesle söylüyor. Diyor ki sahabi sizi görseydi size Müslüman demezdi. Tam bir teslimiyet, vahye teslim olmuş insanlar. Tam bir teslimiyet. Ve savaş başlıyor. Sabit bin Kays şehitliği arıyor orada. Koridorlardan giriyor çıkıyor. Müşriklerin arasına girip çıkıyor. Bir de bakıyor ki yeni nesil, tabi'in nesli kırılıyor. Dökülüyorlar.
Hayıflanıyor Sabit bin Kays. Şaşırıyor bu duruma. Bir tepenin üstüne çıkıyor ve diyor ki ya ma'şerul Resulillah, ya ashab-ı Rasul, helumme ileyne diyor. Helumme ileyne diyor. Bu tarafa gelin diyor. Allah Resulü'nün ashabı diyor bu tarafa gelsin. Allah Resulü diyor yaşarken diyor biz böyle bir şey görmedik diyor. Allah Resulü'nün ashabı diyor bu tarafa gelsin. Topluyor insanları sahabi karşısına. Ölüm üzerine biatlaşıyorlar. Sabit bin Kays ve Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim. Hazreti Ömer'in kendisine hayran bırakmış bir kişi Salim. Salim gibi bazı sahabiler ne yapıyor? Çukurlar açtırıyorlar. O Yemame Savaşı'nda ayaklarını çukurlara ne yapıyorlar? Gömdürüyorlar. Müşrikler geldiğinde olur da bir anlık nefislerine kapılmasınlar, geri dönmesinler diye ayaklarını çukurlara ne yapıyordu? Koyduruyordu, gömdürüyordular. Dedim ya, Yemame gibi, Uhud gibi, Bedir gibi meydanlar cennete gitmek isteyen insanların toplanma merkezidir. Onlar da cennet için zaten uğraşıyorlardı. Ölümü kovalıyorlardı. Bizler ölümden kaçıyoruz, onlar ölümü kovalıyorlar. Aramızdaki fark. Ve çarpışıyorlar o halde. Salim ve Sabit bin Kays orada paramparça olmuş, uzuvları kesilmiş sahabilerden birkaç tanesidir. Paramparça olarak Rabbine kavuşuyorlar. Allah sahabinin yolundan gitmeyi bize nasip etsin. Sahabeyi anlamayı bize nasip etsin. Rabbim nefislerimizin şerrinden bizi korusun. Bize bu dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler versin. Bizi, ana babamızı ve tüm müminleri bağışlasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.